Evet arkadaşlar, bugün dışarıda çekim yapacağız ama bir mekana gideceğiz. Maalesef İstanbul trafiği buna birazcık engel oluyor. Yaklaşık on beş dakikadır yoldayız. Bakalım gideceğimiz yere bir saatten önce gidersek şanslıyız. Şimdi yollardayız. Mekanda tekrar görüşmek üzere. Trafikte bu şekilde. Evet arkadaşlar, uzun bir yolculuktan sonra geldik, mekanımızın önündeyiz. Şu karşıda görmüş olduğunuz Özikizler Künefe'de e, bir katmer yiyeceğiz. Sonrasında duruma göre değişik siparişler de verebiliriz. E, maskeden belki sesim gelmiyordur. Şimdi içeri geçiyoruz ve tadıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, içeride çok güzel bir simit katmer yapacağız. İsmail ustamız bize açmaya şimdiden başladı. Şimdi İsmail Usta'yı izleyelim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İsmail Ustam, bu kenarları neden alıyoruz?
Bu kenarları kalın kalıyor. Katmere göre biraz fazla. Biz bunu sabahları kendimize burada kahvaltıda börek olarak da kullanıyoruz.
Ona da gelmek lazım o zaman.
Bekleriz efendim. Katmerin de aslen bir börek çeşidi olduğu için bu Gaziantep yöresinde biraz daha kültürel yapıda üstün.
Ama o taraflarda daha çok kahvaltıda kullanılıyor.
Evet, kahvaltıda.
Yani yeniliyor.
Evet.
Fıstıklar Antep'ten geliyor.
Birebir.
Birebir evet. Kaymak o da Antep.
O da Gaziantep yöresine ait sahan kaymağı.
Han kaymağı.
Evet. Gaziantep'te katmer sabah saat on bire kadar vardı. on bire kadar.
on bire kadar.
Ve bu kadar gelişmiş değildi. Bir tepside e, altı tane yapıyorlardı. Şöyle koca bir tepsiye. altı tane bırakıyorlardı. Usta oradan çıkıp evine gidiyordu. Akşam geliyor bakıyor işte bir tane kalmış, iki tane kalmış öyle. Şimdiki sıralarda gece saat ikide bile biz katmeri yok satıyoruz.
Aynen. Aynen öyle, evet.
Ve Türkiye'ye bu katmeri yayan firmanın adı Özikizler'dir. Yani bu kadar yaygın olan hale getiren.
Özikizler. Buradan böyle bir tadı bizimle tanıştırdığı için Özikizler ailesine ve Hasan'a da çok teşekkür ediyoruz. Hasan'la ben Antep'te tanıştım. Antep'e de gittik. Orada sağ olsun ağırladı bizi de. Tepsimizin içinde de e, sade yağ.
Sade yağ. Evet efendim.
Sade yağ var. Tepsiye koyacağız. Ondan sonra fırına gideceğiz. yedi sekiz dakika sonra pişecek. Bu şekilde şöyle. Şimdi bunları fırına götürüyoruz. Fırına gidiyor. Atıyoruz ve yedi sekiz dakika sonra bu eşsiz lezzetle kavuşacağız. Evet arkadaşlar, işte katmerimiz geldi. Ustamız hazırladı. Bu şekilde.
Dilimliyorum.
Dilimleyelim. İşte ustamız şovunu da yapıyor bize. Kaymağı bak. Alttan da akıyor. Ustam eller, ellerine sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Ellerine sağlık. Şimdi ben şöyle izninizle bir tane deneyeceğim. Şu şekilde önce bir şöyle kaymağın bolluğuna bakın.
Evet, gerçekten on numara. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, Özikizler bu işte bir numara. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ben yemeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi enkaz bu halde. Bitirdik. Ee, şimdi künefe yapmaya geçeceğiz. Birazdan tekrardan çekim için orada olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar künefe yapacağız. Ee, nasıl bir künefe yapacağız ustam?
Şu an kaymaklı Hira Sultan yapacağız. Bunun e, inovasyon ürünü olarak mevcut.
Kaymak.
Bu yani bunlar sizin gibi değerli misafirlerimize özel ürünler.
Bize anlatır mısın ustam? Nedir?
Bu hemen izah edeyim.
Ne?
Bunun tabanında, zemininde sade yağ mevcut.
Tabii. Sade yağımız. Bu da Antep'ten gene aynı.
Evet. Evet, bu Şanlıurfa yöresine tescillenmiş bir yağ. Sade yağ olarak geçiyor.
Hı hı.
Bunda hafif bir koku var ama bu koku ona lezzet veriyor. Çünkü doğal olduğu için.
Lezzet yani. Hı hı.
Bitkisel veya içinde herhangi bir, bir madde, katkı maddesi olmadığı için.
Katkı maddesi yok.
Kırık fıstığımız yine Gaziantep yöresine ait.
Kırık.
Bir arasına kırık fıstık, bir arasına şöyle toz fıstık.
Toz fıstık, evet.
Ara katmanlarında şöyle yufka hamuru bulunuyor.
Hı hı. Ha, bunlar yufka, yufka değil mi?
Bade hamuru, evet, yufka hamuru.
Yufka, evet.
Türkiye'de bilindik olarak künefe denince akla üst, içi peynirli, üstü kaymaklı olarak bir şey geliyor.
Hatay usulü olan, evet.
Hatay usulü geliyor ama biz bu işi zirve, evet, nirvanasına çıkardık.
Daha farklı boyuta taşıdık diyorsun yani. Evet, aynen.
Menüsünü yaptık. Şöyle fıstığımızı harmanlıyoruz iyice, hem rengini alması için.
Şimdi kadayıfları böyle fıstığa buluyoruz. Üstte de kadayıflarımızı dökeceğiz.
Evet, ortasına fıstıklı kadayıf.
Ondan sonra bak.
Bunun özelliği için.
Ha, şimdi buna kaymak koyacak mıyız?
Evet, şu anda bu da yine sahan kaymağı.
Kaymağımız da var. Hı hı. Kaymaklar da tamam. Şimdi tekrar bir fıstık daha.
En üstte sadece kadayıf.
Evet, sadece kadayıf.
Yani fıstıklamıyoruz onu.
Hayır.
Zaten yeterince fıstık var. O da çok boğmasın diye herhalde.
Evet efendim.
Son halini bu şekilde.
Ürünümüz hazır.
Şimdi ocaktayız. Ya bunlar künefe için özel ocaklar herhalde.
Evet.
Evet, aynen. Bunun pişme süresi ne kadar?
Bunun bir yüzünün pişme süresi iki dakika. Tane fıstık olduğu için yağ onu yakar.
iki dakika.
Acımsı bir tat verir.
Hı hı.
O yüzden ilk yüzü az pişiyor. İkinci yüzü için de bir beş dakika.
beş dakika.
Ortalama yedi sekiz dakikaya hazır.
Bu arada diğer siparişler de yapılıyor bizim ürünlerimizin yanında. Yavaştan oynamaya başladı.
Evet, burada kopuyor artık. Bu da bu hamur olduğu için şurada pekmezli sade yağ.
Sade, evet.
Kızarması için hamurun.
Şimdi ters çeviriyoruz. Şaheser ortaya çıktı. Şimdi künefemiz hazır. Şerbetlemeye geçtik. Şimdi şerbetini koyuyoruz. Tekrar yine ocağa alıyoruz değil mi? Kısık, kısık ateşte.
Hayır, bu evet biraz da şerbetini fokurdatmak amaçlı.
Hı hı, tamam. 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 Arkadaşlar ürünümüz geliyor.
Bu şekilde. Ustamız gene döktürdü. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Ya görüntü gördüğünüz gibi işte gene Özikizler farkıyla muhteşem bir ürün.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Şimdilik yok. Bunu da bir deneyelim.
Var işte.
İşte bu. Ustam ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, sizin için deniyorum. İzninizle, kusura bakmayın. Arkadaşlar gördünüz. Lezzetler bu şekilde. E, şiddetle tavsiye ediyoruz burayı, bu mekanı. Özikizler Künefe, Acıbadem'de. Yani bu lezzeti tatmanızı mutlaka öneriyorum. Ee, hizmet, kalite on numara. Arkadaşlar hepsi pırıl pırıl arkadaşlar. Yani söyleyecek başka bir şey yok ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip, abone olmadıysanız abone olup yorumlarınıza destek olursanız hepinize e, şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdilik videonun sonuna geldik. Dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.